Yılan topluluğu geri çekilin.
Kaptan!
Dayan dostum.
Yapamıyorum. Yapamıyorum. Çok ağır. Şimdi çökecek. Artık tutamıyorum.
Yapabilirsin. Daha önce hiç pes etmedin. Şimdi de etmeyeceksin. Duydun mu? Dayanmak zorundasın.
Hey, iyi misiniz? Daha önce gelirdik ama çökme etraftaki binaları da zayıflatmıştı.
Aa, evet, iyiyiz. Aslında ben bir süre burada takılacağım. Kaptan Amerika New York'u Örümcek Adam'dan ve yılan topluluğundan kurtardı, öyle mi? Şaka mı bu?
Kurtardığın insanlar gerçeği biliyor. Ben gerçeği biliyorum. Ve gerçek her zaman ortaya çıkar.
Evet, tabii. Önemli olan ne yaptığın, öyle değil mi?
Doğru.
O halde şimdi gidip J. Jonah Jameson'ı bulacağım ve ağzını ağımla kapatacağım.
Benim için sorun yok.
Hı!